İstersen tanışalım mı artık?
Defne ben.
Dün gece denizin ortasında otun içinde bir kadın baygın yatıyordu. Oraya nasıl geldiğini hatırlamıyorum.
Sen kimsin ya?
Seni içeride ilk görünce annem sandım.
Ya annem öldü baba, farkında mısın sen bunun ya?
Defne Boz.
Parça parça her şey.
Defne'yi kurtarmışsın.
Ya bak bu kız benim kafamı acayip karıştırıyor.
Zengin bir adamın lüks yatında parti esnasında kaybolan bir kadın. Neyin peşindesiniz?
İmdat! Benim amacın yardım etmek falan değil, bilmece çözmek.
Ailenin içine gireceksin. Hepsinin güvenini kazanacaksın. Bu çantayı da bana köpekler gibi getireceksin.
Başka türlü tanışsaydık keşke.
Maviye Sürgün yakında Show T V'de.